Sinem aç gözünü. Sinem yardım edin. Sinem.
Sinem. Sinem yavrum. Sinem. Sinem.
Nur. Ne, ne oldu Sinem'e? Nur.
Çok kötü bir şey oldu Adnan yavruma. Çok kötü bir şey oldu. Yavrum.
Ne olmuş anneme?
Allah! Allah!
Biri söylesin. Ne oldu anneme ya? Ya söylesenize. Anneme ne oldu anneanne? Bir şey söylesenize. Ne oldu anneme? Anne! Anne! Anne!
Sinem nasıl? Sinem nasıl?
Ameliyatta Ali.
E nasıl, durumu nasıl peki ya?
Çok kan kaybetmiş.
İ iyileşecek ama değil mi Sinem ya? İyileşecek Sinem.
Bilmiyorum Ali.
Nasıl bilmiyorum ne demek? Bilmiyorum ne demek ya?
Sakin olun.
Ya ne sakin olacağım? Karım ölüyor be! Niye bakıyorsunuz abi? Siz de bir şey yapsanıza.
Tamam Ali, ne olur sakin ol.
Baba! İçeride mi annem?
İçeride oğlum.
İyileşecek değil mi baba?
İyileşecek.
İyileşecek mi Arzu? Ne olur doğruyu söyle. Bak kandırma bizi. Ne olur kandırma. Merak etme Nur teyze. Merak etme. Ah.
Hocam kanları getirdim.
Hemen bağlayın.
Tamam hocam.
Nabız halen düşük hocam.
Yırtığı bulamıyoruz hocam.
Hocam kanaması devam ediyor. Yumurtalıkları inmiş olabilir mi?
Hayır, imkansız.
Splenik arterde kanama büyük ihtimalle.
Ana arterlerin hiçbirinde hasar yok. Öyle olsaydı çoktan kaybetmiştik. Belki bir ihtimal.
Hocam.
Karın ön duvarı damarları olabilir. Son ihtimal o. Daha dayanır değil mi?
Dayanır hocam. Bünyesi güçlü.
Sinem. Kızım. Dayan. Az kaldı. Biraz daha kızım.
Anne, hadi aç gözlerini.
Adnan.
Nabzı düştü.
Sinem. Ya. Açılın, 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 açılın. Sinem. Sinem.
Tamam oğlum.
Sinem aç gözünü. Sinem yardım edin. Sinem.
Sinem. Sinem yavrum. Sinem. Sinem.
Nur! Ne, ne, ne oldu Sinem'e? Nur!
Çok kötü bir şey oldu Adnan yavruma, çok kötü bir şey oldu. Yavrum.
Ne olmuş anneme?
Allah! Allah!
Biri söylesin. Ne oldu anneme ya? Ya söylesenize. Anneme ne oldu anneanne? Bir şey söylesenize. Ne oldu anneme? Anne! Anne! Anne!
Sinem nasıl? Sinem nasıl?
Ameliyatta Ali.
E nasıl, durumu nasıl peki ya?
Çok kan kaybetmiş.
İ iyileşecek ama değil mi Sinem ya? İyileşecek Sinem.
Bilmiyorum Ali.
Nasıl bilmiyorum ne demek? Bilmiyorum ne demek ya?
Sakin olun.
Ya ne sakin olacağım? Karım ölüyor be! Niye bakıyorsunuz abi? Siz de bir şey yapsanıza.
Tamam Ali, ne olur sakin ol.
Baba! İçeride mi annem?
İçeride oğlum.
İyileşecek değil mi baba?
İyileşecek.
İyileşecek mi Arzu? Ne olur doğruyu söyle, bak kandırma bizi. Ne olur kandırma.
Merak etme Nur teyze. Merak etme.
Ah.
Hocam kanları getirdim.
Hemen bağlayın.
Tamam hocam.
Nabız halen düşük hocam.
Yırtığı bulamıyoruz hocam.
Hocam kanaması devam ediyor. Yumurtalıkları inmiş olabilir mi?
Hayır, imkansız.
Splenik arterde kanama büyük ihtimalle.
Ana arterlerin hiçbirinde hasar yok. Öyle olsaydı çoktan kaybetmiştik. Belki bir ihtimal.
Hocam.
Karın ön duvarı damarları olabilir. Son ihtimal o. Daha dayanır değil mi?
Dayanır hocam. Bünyesi güçlü.
Sinem. Kızım. Dayan. Az kaldı. Biraz daha kızım.
Anne, hadi aç gözlerini.
Adnan.
Arzu.